Bugün sizlere safra kesesi ve hastalıklarından çok kısaca bahsetmek istiyorum. Safra kesesi armut şeklinde yedi on santim uzunluğunda otuz elli mililitre kapasitesinde bir kesedir. Safra kesesi karaciğerin ön ve alt yüzüne yapışık olarak bulunur ve burası aynı zamanda karaciğerin sağ ve sol lobunun birleşim yeridir. Fonksiyonu karaciğerden salgılanan safrayı depolar ve suyunu absorbe ederek yoğunlaştırır. Yemek yendiğinde safra kesesi kasılarak yoğunlaştırılmış bu safra içeriğini duodenuma, yani on iki parmak bağırsağına boşaltar, boşaltır ve yediğimiz yiyeceklerin emilmesine yardımcı olur. Adının safra kesesi olmasına rağmen anlaşılacağı üzere safra burada üretilmez. En sık karşılaştığımız rahatsızlığı safra kesesinin içerisinde taş oluşmasıdır. Bunlar kolesterol ve pigment taşları olarak ikiye ayrılırlar. Bu pigment taşları bilirubindir ki bu safraya sarı yeşil rengini veren maddedir. Pigment taşları da siyah pigment taşları ve kahverengi pigment taşları olarak ikiye ayrılır. Bizim ülkemizde dahil olmak üzere gelişmiş ülkelerde beslenme alışkanlığına bağlı olarak kolesterol taşlarını daha fazla görmekteyiz. Siyah pigment taşları ise daha çok bazı kan hastalıklarında rastlamaktayız. Burada karşımıza çıkan iki tane ana sorun oluyor. Ee, safra kesesinde taş var ama hastada hiçbir şikayet yok. Şikayetiniz yoksa bir ihtimal ömür boyu bu şekilde kalabilir. Yani size herhangi bir şikayet olmayabilir. Ama belirti veriyorsa ki en önemli belirtisi ağrı, hazımsızlık, bulantı gibi ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabiliriz. Şikayet oluşturmayan safra kesesi taşları genellikle başka sebeplerle yaptığımız tetkiklerde, yani ultrason ve tomografi gibi tetkiklerle tespit edilirler. Bu belirtisiz safra kesesi taşları her yıl geçtikçe bunların yüzde üç ile beşi belirti, yani şikayet nedeni olmaya başlarlar. yirmi sene içerisinde yapılan hesaplamalarda bu sessiz safra kesesi taşların üçte biri semptomatik olur. Yani belirti verir ve şikayete neden olurlar.
Safra kesesi taşlarının belirtileri nelerdir diyecek olursak, tekrarlayan karın ağrısı atakları, karnın sağ üst kısmında ya da göbek üzerinde ya da mide üzerinde, sıklıkla da sağ kürek kemiğine doğru yayılan ağrıdan şikayetçi olur hastalarımız. Bu ağrı genellikle ağır yemeklerden, yani çok yağlı ve yumurtalı yemeklerden sonra başlar, yavaş yavaş artar ve kesilmeyen şiddetli bir ağrı olarak hissederler ki biz bunlara biliyer kolik diyoruz. Bulantı ve kusma ağrıya eşlik edebilir. Karında devamlı bir şişkinlik ve geğirme hissi hissederler. Şimdi bu durumda safra kesesinde taş var ve belirti de var. Yani semptomatik taş. Bu durumda ne öneriyoruz? Mümkün olan en kısa sürede ameliyat olmalısınız. Bekleme periyodunda dahi biz bu hastalara diyet yapmalarını öneriyoruz. Diyetten kasıt ağır, yağlı yemek, kızartma, çikolata, yumurta gibi yiyeceklerden kaçınmamız. Bu tür ağrıların, atakların azaldığı gösterilmiştir. Ameliyatta da en iyi yöntem laparoskopik kolesistektomi dediğimiz kapalı safra kesesi ameliyatını bir an önce olmanızı tavsiye ediyoruz.